Tayin edecek maç. Yaylapınar Has Bacanaklar mücadelesi. Ali Hoca'nın düdüğüyle Has Bacanaklar başladı maça. İbrahim. Osman pas arasını yaptı Abdullah. Ahmet. Halil. Ahmet, Hasan, kaleci İbrahim çizgiden çıkarıyor topu.
Para bak para. İş direkten dönüyor.
Kaleci İbrahim çizgide müthiş bir müdahale yapıyor. Ali. Hasan. Osman'a geçmedi. Hasan. Hasan. Savunmada Ali. Koça vurdurmadılar. Ters kanata. Muhammed. İbrahim. Hafız. İbrahim savunmaya çarpan top. Korner. Kritik maç. Red White liderlikten edebilecek maç. Yeni lider olacak belki de. Ahmet. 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 Kendi topunun hızına yetişemedi. İbrahim. İbrahim. Ahmet. Çevirdi. Kaleci. Uzun bir top. Hiçbir takım arkadaşı yok. Hafız. Halil. Yüksek bir top içeriye. Kaleci İbrahim. A plus bir eldiven. A plus bir kaleci. Hafız. Orta sahada Mehmet. İzzet. Hasan. Mehmet. Ahmet. Maestro, orkestra şefi.
İzzet, Ali. İbrahim topun kontrolünü sağlayabilecek mi derken çıkarttı mı? Topun dışarıdan çevrildiği düdüğünü çaldı Ali Hoca. Kaşınhanı Ligi'nin yeni lideri. Acaba Yaylapınar olabilecek mi? Yoksa liderlik Red White'da kalacak mı? Serbest vuruş. Ali. İçeriye İbrahim. Köşe vuruşu kullanacak. Out dedi Ali Hoca. Yasin.
Hasan abi şuraya gel Hasan abi işte.
Osman. Hasan. Ahmet uzaklaştırdı. İzzet. Mehmet.
Hoca faul hoca.
Mehmet. Ayağına bir temas aldı. İbrahim indirdi. Osman. Kaleci. Kaleci. Ahmet, İzzet. Osman. Halil uzaklaştırdı. Ali. Mehmet. Sağına Ahmet geldi. Araya muazzam bir top. Pas arası Hasan. Kaptan Hasan. Kaptan Hasan Has Bacanaklar adına ilk gol atıyor.
Kapalı hocam, kapalı kapalı, hiç tereddüte gerek yok, kapalı. Net.
Hocam adam bile bıraktı elime değdi diye. Hiçbir şeyle görmesen bile bıraktı adam.
Hocam el kapalı, devam.
Has Bacanaklar 1-0. Gol öncesi Yaylapınar'ın Has Bacanaklar ceza sahasında Mustafa'nın eline değdiği konusunda itirazları vardı. Ali Hoca bu arada Mehmet Koç.
Biri kendini attı, biri atmadı diye mi faul şimdi?
Mehmet'in teması.
Ne yedim abi? Adam biri atıyor, biri atmıyor ya.
Oyunu bak hele.
Helal Hasan abi, helal.
Hasan. Hasan. Hafız geçmedi o top. İbrahim. Mustafa. Kritik bir müdahale daha yaptı Mustafa savunmada. İbrahim köşe vuruşu kullanacak Yaylapınar. Yerden ters bir top Hafız. Köşe vuruş tekrarı. İbrahim. Kaleci Yasin. İstediği gibi vuruş yapamadı orada. İbrahim. Yasin kale vuruşunu kullanacak. Hafız geçti. İzzet. İzzet yerden istediği gibi vuramadı. Kale vuruşu. Hafız. Halil. İçeriye yüksek bir top. Ahmet. İçeriye yüksek top. Ahmet temas edemedi. İbrahim. İndirdi. Osman. Mehmet Koç. Baskı Osman. Çekti. Ahmet. Hafız. Hafız sürdü. Çizgiye Hasan. Has bacanaklar adına golün adı. Halil yüksek bir top. İsabetsiz. Has bacanakların 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Kaptan Hasan'ın ayağından bulduğu golle. İbrahim, Mustafa, Ahmet. Ahmet, kaleci İbrahim.
Muazzam çıkardı. Yasin kale vuruşunu kullandı. Ahmet. İbrahim. Osman yatarak müdahalesi. Yasin. Mustafa. Yükseltti topu. Hasan. Ali. Hasan ters oynadı. Ali. Hallibo. Hallibo. Osman. Hasan. Mehmet Koç. Hallibo. Osman. İbrahim. İbrahim.
İbo yerine, İbo yerine, İbo yerine.
Ahmet. Mehmet Koç. Ahmet. Mehmet Koç. Boş kale. Ali kritik hamleyi yaptı. Ali öylesine bir kritik hamle yaptı ki. Hafız. Hafız. Döndü Hasan. İstediği gibi vuramadı.
Şimdi gol oyna, gol oyna.
İstediği gibi vuramadı Hasan. İbrahim indirdi. Osman. Ali. Mehmet. Mehmet'in orada bir teması. Mehmet'in orada teması var. Ali Hoca oyunu durdurdu. Ali Hoca iyi sarı kartını verdi. Ali Hoca sarı kartını verdi. Mehmet Koç. Topun başında Ahmet. Ahmet. Barajdan döndü. İbrahim. Osman. Hasan. İbrahim'in arkasında kaldı. Hafız. Hafız.
Bu arada Osman bir temas almıştı. Ali Hoca, oyuncular tribünlerin sesinden düdük sesini duymakta zorlanıyor. Serbest vuruş kullanacak Yaylapınar, topun başında İbrahim. İbrahim istediği vuruş yapamadı. Yasin! Muazzam bir gol atıyor kaptan. Yasin kaptanın kafasına adeta aldı at der gibi. Hasan da bu hediyeyi golle süslüyor. Muazzam bir gol daha atıyor. Duble atıyor. Dubleyi yaptı. Olağanüstü bir gol. Fizik kurallarına aykırı bir gol atıyor Kaptan Hasan. Osman, Ali, İbrahim, Mustafa, İbrahim, Hafız. Osman'ın ayağının fazlasıyla kalktığı görüşünde Ali Hoca serbest vuruşa hükmetti. Halil, İzzet, Mehmet. Mehmet, kaleci İbrahim çeldi. Çıkmadı. Ahmet! Mehmet'in orada teması, kaleye isabet bulamadı. İzzet. İdris. Ali'nin İbrahim'in düşüncesi isabet bulamadı. Yasin hemen oynadı. Hallibo. Has Bacanaklar Kaptan Hasan'ın ayağından bulduğu duble golle 2-0 üstünlüğü devam ediyor. Halil. Mehmet. Hasan. Ahmet temas edemedi orada. Hasan'ın asistine temas etse 3. golü bulması işlemiyle değildi Asbacanakların. İbrahim, Hafız, Mehmet. Hasan. Ahmet. Ahmet neler kaçırıyorsun sen?
Haydi çok iyi. Bozma. Bozma.
Erken bir oyuncu değişikliği yaptı Yaylapınar bu arada. Ali. İbrahim. İdris. Mehmet Koç. İdris. İdris savunma Mustafa. Ali indirdi İdris. Ali. İbrahim. Orada o vuruş yapsa kaleci Yasin bir yerde kalmıştı İdris. Hasan bastı çekti Ahmet. Halil. Hasan. Hasan yetişemedi orada topa. Hızlı oynadı Ali. Mehmet Koç. Ahmet. İdris. Hafız. Ahmet de geldi. İdris. Araya Halil. Ali. Hasan. Orada kaleci de çıkmıştı. Ama Hasan topun hızına yetişemedi. Ali. Osman. Ahmet. Ahmet! Muazzam bir gol atıyor Ahmet. Maestro, orkestra şefi. Has bacanakların has çocuğu. 10 sırt numarasıyla Ahmet. Farkı 3'e, skoru 3-0'a getiriyor. Yaylapınar ilk yarıda has bacanaklara karşı bir şok içinde. O şoktan çıkmış değil henüz. İbrahim. Hasan indirdi Ali. Araya Osman. Ali. Ali Hoca ilk pozisyonun faul olduğu görüşünde. Ali Hoca düdüğümü bekleyin dedi. Düdük çalmadım dedi. Serbest vuruşu tekrar kullandıracak.
Oğlum vaziyetinin karşısına ne çıkmama bari çekilin.
Topun başında İbrahim. 3 kişilik baraj. Baraja Hasan da girdi. Ve yerden beklenmedik noktadan muazzam bir gol de İbrahim'den barajda. Baraj delen adam. Yaylapınar farkı 2'ye indirdi. 3-1. Mustafa
Zaten iyi oynuyorsun. Adamlar sert oynuyor. Zayıf kalıyor. İyiysen birazdan gir ikinci yarı.
kale vuruşunu kullanacak. Kaleci İbrahim. Takım arkadaşı İbrahim. Frikikte muazzam bir gol attı biraz önce. Ali, Mehmet, Hasan. Hasan ayağından fazla açınca kaybetti topu. Ali, Yasin. İbrahim. İbrahim soluyla denedi. Kaleye isabet bulamadı.
Demin ne dedim bak. Ben de ilk defa dedim ben yapıyorum maçı. Bunların
Halil, Mustafa. Terse Ali, Mehmet. Hasan'a geçmedi, Ali temas etti. Pas arasını yaptı oraya.
Onu verdi mi?
Köşe vuruşunu Ahmet kullanacak. Has bacanakların has çocuğu. Ahmet. İdris. Yasin.
Zor çalıyorum hakemi ya. Yenildik yani hakeme izin diyor ki para gitti. Ne yapayım?
Mustafa uzun bir top. Hasan indirdi. Osman. İdris. Ali istediği vuruş yapamadı soluyla. Has bacanakların muazzam 3 golüyle 3-1 üstünlüğü devam ediyor. Osman, İdris, Hafız. Osman geldi hemen baskıya. Ahmet. Yasin. Ali indirdi Osman. Hasan, Hafız uzaklaştırmak istedi. Ahmet. Savunmada Ali. Hasan.
Halil İbo, Mustafa çıkartmadı o topu. Yüksek bir top. Hasan. Kaleci İbrahim. Yerden İdris. Döndü, vurdu. Savunmaya çarpan top korner. Kaşınhanı Ligi. <coughs> Kaşınhanı Arena. Günün, haftanın dördüncü maçı. Red White bir önceki maçta 3 puanı hanesine yazdırıp geçici olarak maç öncesi liderliğe oturmuştu. Yaylapınar o liderliği geri alabilecek mi? Hasan. Hafız. Hafız istediği gibi vuramadı.
Güzel güzel güzel.
İbrahim. Osman. Mehmet. Enterse. Hasan. Araya vermek istedi. Olmadı. Hüseyin. Hüseyin. Osman. İbrahim. İbrahim, kaleci Yasin.
Vahdettin Gil aldı birinci de şimdi. 8 puanlar vardı. 9'dan 11.
Hüseyin, İbrahim.
Aynen. Vahdettin Gil 11 puan aldı.
Hüseyin. İçeride hiçbir takım arkadaşı yok. İdris. Vurdurmadı. Mehmet. Kaleci İbrahim'e kadar geldi. Ali. Hüseyin. Osman. Kaleci Yasin. İlk yarının sonuna bir dakika ilave süre gösterdi Ali Hoca. 3-1 üstünlüğü devam ediyor Hasbacanakların. Ahmet, bu arada İdris. O yaşına rağmen adeta gökkuşağı yapıyor. Yasin. Savunmada İbrahim, Mehmet Koç. İndirdi Ali. Hafız. Ahmet. Ahmet. Kaleci İbrahim. Hasan'ın da teması var ama İbrahim izin vermedi.
Yasin. Hafız. Osman yetişemedi o topa. Ve Ali Hoca maçın ilk yarısının bittiği düdüğünü çaldı. Has Bacanaklar 3, Yaylapınar 1.